İyi günler sayın izleyicilerim. Boyun fıtıkları ve bel fıtıkları kendi kendine geçer mi? Genelde en çok karşılaştığımız soru budur. Şimdi bir kere boyun fıtığı olsun, bel fıtığı olsun ne durumda size gelmiştir? Basit bir bombeleşme ise zaten hiçbir tedavi yapmanıza gerek yoktur. İstirahatle geçecektir bu. Ama bariz bir fıtıklaşma varsa geçme ihtimali açıkçası düşüktür. Ha, geçen olmaktadır. Şöyle özellikle yırtılmış fıtıklarda geçme ihtimali çok çok düşüktür. Fakat bizlere bazen hastalar gelebilmekte, biz bunlara cerrahi endikasyonlar koyabilmekteyiz. Ve bu hastalardan herhangi bir cerrahi tedavi yapılmadan iyileşenler de olabilmektedir. Hatta bazı hastalarımız bize bir iki ay sonra gelip bakın siz ameliyat önermiştiniz ama ben iyileştim diyebilmektedir. Böyle hastalar vardır. Ancak böyle hastaların genel oranı bizim hani ameliyat endikasyonu kesin olan hastalarda ki düzelme oranı, hani bu cerrahi işlemeden kendi kendine iyileşme oranı veya basit tedavilerle iyileşme oranı ortalama yüzde on civarıdır. yüzde doksanı bu hastaların tüm direnmelerine rağmen cerrahiye maruz kalmalarıdır. Fakat burada problem olan şudur. yüzde on düzelme şansım var diye beklemenin bazı riskleri vardır. Çünkü bu bekleme süresince bir takım sakatlıklara maruz kalabilirsiniz. Ve bu sakatlıklar ufak tefek sakatlıklar da olabilir, çok ileri boyutta da olabilir. Ve daha kötüsü cerrahi uygulaması, uygulasanız bile bu aşamadan sonra geri dönmeyebilirler. O yüzden iyileşme şansını cerrahın tüm ısrarlarına rağmen başka türlü şekilde kullanmak isteyen hastanın bunu iyi bilmesi ve kararını ona göre vermesi lazım. Çünkü düzelme ihtimali olmasına rağmen bu ihtimal düşüktür ve ciddi geri dönüşümsüz sonuçlara yol açabilir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.